Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl spektral rozeti alınır, onu yani yükselme rozeti nasıl alınır onu göstereceğim. Spektral yeteneği yani. İlk öncelikle buradan limonu seçiyoruz. Daha sonra daha sonra arenaya giriş yapıyoruz. Sonra şu ağaca gidiyoruz, büyük ağaca ve şurada limonu yiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada bir tabut gibi e, bir taş çıkıyor. Bunun üstüne atladığınızda böyle yukarı doğru çıkıyorsunuz. Sonra da veriyor işte. Tamam, öldük. <clears throat> Ben aldım önceden. Sizde vermesi gerekiyor. Renkler değişiyor birkaç saniyeliğine. Tamamdır. Şimdi spektral nasıl? Yani spektral spektralin yeteneklerine bir bakalım. Gelin. Şimdi buradan E özelliğimiz var. Q özelliğimiz var. Q özelliğimiz sizi bu şekilde güçlendiriyor. Böyle. E özelliğimiz ise yüklensin. Bu şekilde kendi vücudunuzdan çıkıyorsunuz ve böyle insanlara bu şekilde vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani kendi vücudunuz dışında bir ruhu yönetebiliyorsunuz veya kendinizde de vurabiliyorsunuz. Ve tekrardan Q bas e, E neydi? Ha, E bastığınızda, evet, E bastığınızda tekrardan bedeninize geri dönüyorsunuz. Yani bu kadardı. Aslında bu kadar basit bir şey ve yeteneği de gayet güzel. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ben kaçar.